Ver her sene. Yani zekat ver benim fakir kullarıma. Onlara vermek bana vermek demektir. Ben öyle kabul ediyorum Allah buyuruyor. Eğer onlara haklarını vermezseniz o zaman bir zalim musallat edeceğim başınıza, hepsini alacak sizden, size sevap da yazmayacağım Allah. Aynısı olmuyor mu? Aynısı olmuyor. Onlar kabahat bizden, bu fitne bizden çıktı döndü bizi yaktı. Bu ateş bizden çıktı döndü bizi yaktı. Şimdi Kur'an'a çalışacağız demek, onun bütün emirlerini icra edeceğiz demektir. Ne diyorsa, kaz demezden göle bakacağız biz. Emre süratla koşacağız. Efendim hacca gideyim de sonra benim oğlumun çocuğu olsun da dede olayım da öyle şey yok. Şu anda tövbe etmeli, hemen yola girmeli. Bela böyle başımızın üzerine dönüyor. Kon emrini kondu bitti. Daha kolay kolay geri dönmez. Ama bizim bu gözlerimiz o manevi belaları görmüyor. İşte Afganistan halkı demezlerdi ki böyle bir şey olur. Fakat oldu Müslümanlar. Oldu. Oldu bile. Ruslar enine boyuna orada çift oynuyor. At oynadı. Rus kafirinin ne işi vardı oraya? Milletin ittifaksızlığı yüzünden, ikiye bölünüşü yüzünden bu hale geldi. Allah muhafaza etsin. Bölünmeye asla imkan bırakmayacağız. Bu imkan bırakmayacağız demekle olmaz arkadaşlar. Hatta kılıcı ele alıp da böyle korkutmakla da olmaz. Ha bununla olur. Kılıçların kesmediğini bu kesiyor. Topların devirmediğini bu deviriyor. Yumuşatıcı ilaçların yumuşatmadığını bu yumuşatıyor. Cahilleri bu alim ediyor. Gafilleri bu arif ediyor. Hepsi bunun. Hüner bunda. Hepsi bunda toplanmış. Bunda ve bunun etrafında olan hadis, fıkıh, akaid. Bu dört şeyle toplaşmıştır. Aman dikkat edelim. Bu, bu, bu. Yok. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey müminler, ittekullah, Allah'tan korkun. Ne demek Allah'tan korkun? Faiz almak icap ettiği vakitte ben sizin hatırınıza geleyim. Ben onun aleyhindeyim Allah buyuruyor. Ha, faiz alacaktım ama Kur'an-ı Kerim onun sahibi buna razı değil. Hatta Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Bakın ne buyuruyor? Okuyun. Tefsirlerde, Türkçe tefsirlerde okuyun. Faiz yiyen adamlar kabirlerinden kalkarken kalkamayacaklardır minel messi, delilikten. Bir delilik vuracak onlara. Sara marazı gibi bir hal vuracak onlara. Minel messi. İlla kalkacaklar ne gibi? Kema yekûmullezî yetehabbatu şeytan. Şeytanın çarptığı insan gibi kalkacaklar. Kalkacak, düşecek yere. Pat küt pat küt pat küt kafasını vuracak, ayaklarını vuracak, ağzı köpürecek. Görenler, dost düşman görenler anlayacak ki bu adam dünyada faiz yemiş. Faiz yemiş.
Nedir bakkallar kadar bankalar yığıldı ortamıza? Eğer siz bunlara girip çıkmasanız onlar orada durmaz. Ödünç parayı ne yaptık? Kaldırdık. Söyle men zellezî yukridullâhe kardan hasenen. Allah'a güzel ödünç para verecek kim vardır soruyor Allah. Allah'ın bir ihtiyaçlı kuluna ödünç para veren Allah'a vermiş sayılır. Fakat ödünç para alan aklını başına toplasın, bankadan korktuğu kadar Allah'tan korksun hiç olmazsa. Bankanın alacak zamanı geldiği vakitte hatta günü gelmeden tedarik ediyorsun, veriyorsun. Ama Allah için sana birisi verse onu o yana çeviriyorsun, bu yana çeviriyorsun, bir ay daha, 10 ay daha bilmem ne falan, inkarlar, muhakemeler. Nedir bu millete böyle zahmet vermek? İşte onun için bu haram başımıza geldi. Ondan sonra buyuruyor Estağfirullah. Ayetleri sırdan okuyamıyorum, çok vakit tardır. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve zerû mâ bekiye minel ribâ. Ey müminler, Allah'tan korkun, geri kalan faizi bırakın, başparmağınızı alın. İn küntüm müminin, eğer Allah'a inanıcıysanız, ve illem tef'alû, eğer bu emrimi tutmayacaksanız, hala faizlerle beraber kullarımı eğer soyacaksanız, fe'zenû biharbin minallahi ve resûlihi, Allah ile Resulullah tarafından bir harbi biliniz. Allah harbi ilan ediyorum size, Allah buyuruyor. Ey Müslümanlar! Allah bir kulla harp ederse o kul iflah olur mu sonra? Olmaz. Bizimle Allah harp ediyor şimdi. Faiz demeyen pek az bu Türkiye'de. Bankalar kıpkırmızı yazılarla beraber milletin gözünü kamaştırıyor. Bilmem ne bank, bilmem ne bank, bilmem ne bank falan. Akrep yuvası diyemiyorlar da bankanın üzerine yazmak lazım. Akrep yuvası, yılan yuvası, zehirli hançer yuvası. Ama bu söze kim itiraz ederse doğrudan doğruya Allah'a çarpmış oluyor. Dedim, elinde Kur'an var, ben size Kur'an okuyorum. Eğer Kur'an okumuyorsam söyleyin, beni kulağımı çekin. Yakamda tutun, sallayın beni. Ama Kur'an okuduktan sonra, kainatın Allah'ın emrini size duyurduktan sonra tamam demekten başka çaremiz yok, bize başka şey yakışmaz. Ey müminler! Allah'tan korkun. Yani faiz yemeyin. Ey müminler! Allah'tan korkun. Yani kızlarınızı, gelinlerinizi, ailelerinizi çıplak gezdirmeyin. Ey müminler! Allah'tan korkun. Küfrün burnu olan mantoyu giyinmeyin. Dikkat edin, bu sözü biraz ince anlamak lazımdır. Yani anlarsınız ki manto giyen kafirdir diyorum, anlarsın. Öyle değil, ben öyle demiyorum. Manto giyen kafirdir demiyorum. Ancak manto küfrün burnudur diyor. Dikkat ediyor musunuz? O bir eve girdi mi küfür eve burnunu soktu artık demektir. Ama o adam kafir oldu demek demiyor. İyi, öyle demiyorum. Yanlış anlamayın. Gider böyle şikayet edersin, yanlış olur o. Ya manto küfrün burnudur diyor bu adam. Böyle değil, böyle şikayet edebilirsin. Ama manto giyen kafirdir diye diyor diye şikayet etmezsiniz. İftira olur. Müslümanlar, Manto daha dün Avrupa'dan dün gelmiştir. Daha yaşlı üzerindedir. Biz Müslümanız. Ne işimiz vardır efendim kafirin elbisesiyle, şekliyle? Soruyorum size. Bak bir güvercin kuşu kiliseye girmiş, haça da pislemiş. Papaz bunu yakalamış. Biraz bir batıl misaldir ama neyse. Dedi o kuşa diyor ki, sen eğer Müslüman kuşuysan kiliseye ne işin var? Yok, gavur kuşuysan bu haça niye pisliyorsun? Madem ki Müslümanız, İslam kıyafeti yok muydu Türkiye'de? 50 sene evvel bütün millet çarşaf giyinirdi diye ben kaç kişiden dinliyorum. 50 sene evvel hep Türkiye'nin çarşaf olduğunu bildikten sonra daha çarşaf acaba haklıdır değil mi, lazım midir değil midir? Bunu karıştırmaya lüzum kalmış mıdır cemaat Müslüman? Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kulli ezvacike ve benatike ve nisâi müminin. Bu ayete dikkat edelim. Bu ayeti ben tefsir etmeyeceğim. Resulullah'ın ailesi tefsir edecek. Onun tefsirini dinleyeceksiniz. Ey Nebi Zişan! Bu ezvacike ailelerine söyle ve benatike kızlarına söyle ve nisâi müminine bütün müminlerin ailelerine söyle ki yûne aleyhinne min celâbibihinne çarlarını çarşaflarını başlarına çeksinler. Zâlike o çarları çarşafları giyinmeleri ednâ en yu'refne tanınmalarına bilinmelerine en yakın yoldur. Felâ yu'zeyn tanındıktan sonra bilindikten sonra kötü erkekler tarafından daha eziyet edilmezler. Onlara kimse işaret edemez, söz atamaz, göz atamaz, el uzatamaz. Bak Allah diyor, çarşafı kale ettim demek istiyor. Kadın kullarıma çarşafı kale ettim. Üzerlerine toz konmayacaktır onu giyindikten sonra. Erkekleri de mahfuz kalacaktır. Namuslar da mahfuz kalacaktır. İşte bu ayet-i celile nazil olduğu günün sabahı Resulullah'ın Ümmü Seleme işte ailesi anamız radıyallahu anh'a dedi ki bu ayet-i celile-i cemilenin nazil olduğu günün sabahı Medine-i Münevvere sokakları kafası büyük ve siyah kargalar gibi hep çarşaf olmuştur. Bakın kim tefsir ediyor? Bunun manasını ben mi veriyorum? Kim veriyor? Dikkat edin. Ancak bir fark olabilir. O zamanın çarşafıyla bu zamanın çarşafı arasında bir ufak fark olabilir. O da nedir o fark? O fark şudur. Bir yorgan çarşafı gibi hemen at çektiler üzerlerine böyle tepeden tırnağa kadar. Sonra bu kadın belki kucağında çocuk olacak, elinde bir torba olacak, bir sepet olacak.
Rusya düşürecek o çarşafı diye beline bir lastik taktılar, bir ip taktılar, bir uçkur taktılar ve o uçkuru da kapatmak için daha aşağı doğru sarktılar üzerinden. Bu kadar bir fark olabilir. Cenab-ı Hakk'ın yudnîne aleyhinne min celâbîbihinne ayeti celile-i celilesinin en güzel emrini yerine getirecek çarşaftır cemaat. Bunun aleyhine konuşanlar iyi düşünemiyorlar. İslamiyet'i anlayamıyorlar. Setir ne demektir bilemiyorlar. هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد.
Kardeş, teyidi almayın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Teyidi almayın.
Kaplara da sarılmayın sakın.
Hayır.
Biraz daha ileri daha iyi duyulmaya vesile olur. Kalplerinin her yerde koca kulları var. Sade biz değiliz. Çok şükürler olsun. Allah daha ziyade etsin.
Amin.
Fakat işte Müslümanların